Bugünkü modern düşüncede ölüm adaletsiz bir şey bir defa, tamam mı? Yani hani şöyle mesela 25 yaşında birinin ölmesi adaletsiz bir şey modern düşünceye göre. Bir insanın zulme uğrayarak ölmesi tırnak içinde yine hayatın, dünyanın adaletsizliğini gösteren bir şey. Mesela şeyde çok geçer bak, modern sanat romanlarda, sinemalarda Tanrı'nın bile unuttuğu köy, Tanrı'nın bile unuttuğu kişi falan gibi böyle çok geçer mesela. Tamam, niye? Çünkü adaletsizliğe uğramış, kıyım olmuş orada gibi. İşte İslami bakışta ölüm böyle bir şey değil. Yani mesela şimdi Gazze düşünelim değil mi? Tamam, biz mesela zulme sen zahiren karşı çıkıyorsun ama orada öldürülmüş, şehit edilmiş bir Müslümana biz herhangi bir Müslüman olmayan bir kişiyle aynı şekilde bakmıyoruz yani.
Tabii.
Biz onun için her şeyin daha iyi olduğuna inanıyoruz, kurtuluş olduğuna.
Ki oradaki insan da öyle yaşıyor abi zaten.
Ya ölümün kötü bir şey olduğu düşüncesi modern bir düşünce.
Evet.
Yani ölüm insan için şifa da olabilir, iyi bir şey olabilir.
Eyvallah. Hı hı.
Bunu hani o yüzden mesela dindarane yaşamaya çalışan insanlar çok yakınını kaybettiğinde bile canhıraş bir cenaze görmezsin mesela. Bak mesela şeyde özellikle dedeler, babaanneler vefat ettiyse mesela ölümü kabulleniş vardır yani. Tamam mı? Yani başında bekler. Bak mesela şey vardır değil mi İslam'da? Telkin. Yani ölüm döşeğinde olduğunu düşünürsen kelime-i şehadet telkin edersin. Bu mesela ölümün çok büyük bir problem olmadığının göstergesi.
Evet.
Yani normal şartlarda
Hatta bir şeye hazırlıyorsun. Ölen insanı bir şeye
şimdi
Abi yol
hazırlıyorsun.
duygusal bir
devam ediyor, süreç devam ediyor.
Evet. Evet.
tabii ve şey krize girmemiş adam yani.
Hı hı.
Eyvallah.
Bak şey yok yani ağlamıyor, haykırış etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapması gereken bir şey var yine.
Hı hı.
İşte hala anda abi.
Evet.
O an o yapılması lazım. Telkin edeceğiz.
Tam olarak onu demek istiyorum.
O da ölecek.
Evet.
Onun anı da o yani.